Pizzacıdan kaçma oyunu başlıyor. Bu da ne böyle? Pizzacı var bir tane. Elinde ne var bunun? Mutfak aleti var bir tane. Ne diyor? Sadece istiyor girmeyin. Mükemmel Türkçe. Bakalım, sadece istiyor girmeyin. Buraya girmemizi istemiyormuş. Burada bir kapı açıldı. Kapıya sıkıştık lan. Bu ne ya? Çok karanlık. Kaydım düştüm. Burada bir şey varmış. Bu neymiş? He tamam, bir şey yokmuş. Devam et koçum. Bakalım biz pizzacıdan mı kaçıyoruz? Ne kadar kritik bir ses, böyle müzik falan ürkütüyor insanı ya. Burası ne? Anam, aşağı gidiyoruz. Nereye gidiyoruz? Çok karanlık burası, korkuyorum. Koş koş koş. On riskına gir. Oo, bu ne? Bu ne? Nereden gideceğiz? Aa! Bu neydi yahu? Birisi geliyor gibi yaptı. Aa, beni korkutma. Beni korkutma dostum. Aradığınız mı? Aa, bu benim. Aradığınız. E, bu benim gerçekten. Nereden kaçacağız? Kaç dostum kaç. Burası çok ürkütücü bir yerlerde fotoğraflarımız var. İnanmıyorum. Bu da ne? Zıpla. Çok tehlikeli yerler. Zıpla. Zıpla dostum. Bunlar ne? Ben bunları anlamadım yahu. Kaç kaç, yok istemiyorum bir şey. Arkadan bizi takip ediyor pizzacı amca. Neyin, cheddar'ın içine mi düştük? Neye düştük ben anlamadım. Tamam, bu sefer geçeriz gayet bir şekilde. Pizzacı bizi yakalamaz umarım. Pizzacı işine bak kardeşim, git pizza mizza yap ya. Benimle neden uğraşıyorsun arkadaş sen? Git. Ben sana bir şey diyor muyum? Ben sana pizzan kötü diyor muyum? Sen beni neden kovalıyorsun acaba? Pizzacıdan kaçış. Eline almış bir de mutfak aleti. Aklı sıra bizi korkutacak. Biz korkar mıyız öyle şeyden ya? Cheddar medar mı akıyor? Ne akıyor oradan ben anlamadım ya. Ne oluyor? Aha, bir merdiven geldi. Oha. Bizi buradan koş. Bekle. Koş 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 koş. Koş koş koş. Pizzacı bizi yakalayabileceğini mi zannediyorsun dostum? Oha. Yine ne oldu? <coughs> Çok böyle bir şeyler geldi. Bu ne lan? Uuu, geliyor. Kaç. Nereden kaçacağız? Aa, kovalıyor bizi. Kaç dostum. Yakalandık. Au. Kaçıyorum. Bu sefer beni yakalayamazsın. Seni pislik pizzacı. Şuradan oku takip et diyor. Aa, imdat. Geliyor geliyor. Atla aşağı dostum. Neresi olursa olsun. Pis pizzacı. Pislik be. Çok korktum. Ee, burada cheese var. Cheese.
İnşallah buradan bir yerden çıkmaz artık. Ben çünkü ehe, bacak bacak üstüne atma yok mu burada kayarken? Aa, baş aşağı döndüm. Kafam dönüyor. Bu nasıl bir yer? Bu nasıl bir yer arkadaş? Nereye düştüm ben? Aa, seke seke geldim gerçekten. Kalk. Kalk. Kendine gel. Dostum kendine gel ya. Sen neden bahsediyorsun? Zıpla. Zıpla çık. Burası cam mı lan? Buradan düşmememiz mi gerekiyor? Oo, lazerler, yine lazerler. Bu lazerlerden bıktık arkadaş. Her yerde önümüze çıkıyor ya. Aa, kafamızı da sallıyoruz böyle. Haydi dostum, biraz daha hızlı olmalıyız. Yoksa bu pizzacı, psikopat pizzacı bizi yakalayacak gibimize geliyor. Her yerden çıkıyor arkadaş, ben anlamıyorum. Sürekli bir yerlerden çıkıyor. Bu neymiş? Ketçap falan mı acaba? Domates sosu mu? Pizzanın üstüne sürülen. Oo, pizzayı da çok severim ama bu pislik pizzacıyı hiç sevmiyorum. E burada kaldık. Ha, düğme varmış. Ne geldi? Buraya bir şey geldi. Ha. Zıpla, zıpla, düşme, zıpla, zıpla. Ya arkadaş bu nasıl bir merdiven yahu? Böyle bir merdiven ben ilk defa görüyorum. Hop. Uhu. Neredeyiz? Yine nereye geldik ya? Sokağa mı çıktık? Tamam, devam edelim. Nereden diyor? Oo, aşağı düşüyordum az daha. Yürü. Aa! He, buradan gidecekmişiz. Yanlış yerden gitmişiz biz zaten. Tamam. Çatıya çıktık. Şimdi ipin üstünden mi? Uhu! Harika gidiyoruz dostum. Ben bunu çok sevdim. Bir daha yapabilir miyim acaba? Yapamam mı? Bir tarafa gidemem. E orman. Ya yine mi pizzacı pislik ya? Yine geliyor. Kaç. Kaç pislik pizzacı. Nereden gideceğim bilmiyorum. Koş. Nereden gideceğimi hiç bilmiyorum. Böyle bir yere gidiyorum ama pislik be. Yürü git. Aa, ne oldu? Bitti mi? Bu kadar mıydı? Aa, gerçekten bitmiş mi? Şuraya gelelim, zıplayalım. Yuhu, yuhu. Parka da gelmiş olduk. Böylece şunları da gezelim bakalım bunlar neymiş. Yuhu, hıza bakın hıza. Herhalde oyunu bitirdik arkadaşlar. Roblox oyunlarını seviyorsanız bu videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz.